Evet kıymetli misafirler, ben programımıza başlamak istiyorum. Sükuneti sağlayabilirsek böyle hepimiz birbirimizi duyabileceğimiz bir şekilde e, güzel bir program yapmış olacağız. Kıymetli Horasanlılar, bugün Ömer Aktaş Beyefendi ve kıymetli yönetiminin hazırlamış olduğu bu kahvaltı programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli dostlar, Ömer Aktaş benim dostum, arkadaşım, abim, kardeşim. Bugün Horasanlılar konusunda, Horasanlılarla ilgili biraz dertli gördüm kendisini. Dertli olduğu için de Horasanlı bütün aile ve köy dernek başkanlarımız ve onların yönetimlerini kendi yönetimiyle bir araya getirmek için bir çaba içerisine girdi. Ve bugün geldiğimiz noktada da Arnavutköy'de bulunan Horasanlılar, daha doğrusu Horasanlıları temsil eden sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve yöneticileri burada bizlerle buluştu. Kıymetli dostlar, iki bin dokuz yılında kurulan derneğimiz, derneğimiz diyorum, ben Erzurum Şenkayalıyım. Ancak Arnavutköy'de yirmi sekiz yıldır yaşamama rağmen en çok eşim, dostum, arkadaşım Horasanlılar arasında oldu. Horasanlıları tanımaktan, Horasanlılarla dostluk, arkadaşlık, akrabalık yapmaktan dolayı büyük bir gurur duyuyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kıymetli dostum, alalım, evet, alkış alalım. Arnavutköy'de bulunan Erzurumluların da neredeyse yüzde kırkı Horasanlı. Muhteşem bir potansiyelimiz var. Siyasette, ticarette, ekonomide muhteşem bir potansiyelimiz var. Umut ediyorum, ben Taylan Ergün bir gazeteci olarak umut ediyorum ki bu potansiyelinizi harekete geçirirsiniz. Öncelikle ev sahibi olan Ömer Aktaş Beyefendi'yi çağırmayacağım. Ömer Aktaş'ı en son toparlayıcı, birleştirici konuşması için ben sahneye davet edeceğim. Kıymetli dostlar, bugün aramızda Hacı Halil Köy Derneği Başkanı Musa Tarhan ve yönetimi aramızda. Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli dostlar, Hasan Bey Köy Derneği'nden Hayrettin Taşağır ve yönetimi aramızda. İğdeli Köy Derneği'nden Mustafa Yıldırım Bey ve yönetimi aramızda. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Sevgili dostlar, Ağıllı Köy Derneği'nden Mehmet Öztürk ve kıymetli yöneticileri aramızda. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Kaynarca Köy Derneği Orhan Polat Beyefendi ve yöneticileri aramızda. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Bir Şenkayalı olarak da bütün köylerimizi hemen hemen biliyorum. Birçoğuna da gittim. Hepsi de çok güzel köyler bu arada. Evet, HAKEV Aile Derneği Başkanı Muzaffer Aydın Beyefendi ve kıymetli yönetimi aramızda. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Ali Ağa Derneği'nden Ahmet Genç Beyefendi bugün aramızda olacaktı, bir programı var. Onun yerine Cahit Beyefendi, Cahit Genç ve yöneticileri aramızda. Hoş geldiler, sefalar getirdiler.
Karabayır Aile Derneği'nden Nurettin Karabayır ve kıymetli yönetimleri aramızda hoş geldiler, sefalar getirdiler. Aydemir Aile Derneği'nden Melih Bey bugün aramızda olamadığı bir programı vardı. Ramiz Aydemir Beyefendi ve yöneticileri aramızda hoş geldiler, sefalar getirdiler. Süleyman, Süleyman Ağa Aile Derneği'nden Metin Yatkın Beyefendi ve yönetimi aramızda. Çarıkçılar Aile Derneği'nden Orhan Kahraman Beyefendi ve yönetimi aramızda hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fakı Baba Aile Derneği'nden Reşat Beyefendi ve kıymetli ailesi yöneticileri aramızda hoş geldiler. Eğertaş Aile Birliği Derneği'nden Sait Karasu Beyefendi aramızda ve yönetimi aramızda hoş geldiler, sefalar getirdiler. Kıymetli dostlar, birlik, beraberlik ve dayanışmadan bahsettik. Kıymetli Başkanımız, Horasan Dernek Başkanımız Ömer Aktaş Beyefendi de bu birliği daha güçlü bir hale getirebilmek için Arnavutköy'de bulunan bütün Horasan aile ve köy dernekleriyle bir arada olma arzusunu sürekli dile getiriyordu. Bugün de herhalde bunun fitilini ateşlediği gün olarak tarihe geçecek. Ben şimdi alkışlarınızla Hacı Halil Köyü Derneği Başkanı Musa Tarhan Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Değerli büyüklerim ve değerli kardeşlerim, tabii ki bu biz Horasan olarak Arnavutköy'de çoğunluk olarak biz varız tabii ki. Bunu da biz dernekçilik üzerinde biz bütün birlik ve beraberliğimizi bir araya getirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Hasan Bey Köy Derneği Başkanı adına kim buradaydı başkanım? Şahabettin Beyefendi konuşmalarını yapacak. Buyurun başkanım.
iki bin on dokuz yılında Arnavutköy Çardaktepe'de kendi dernek yerimizi alan ve burada devlet faaliyetlerimizi gösteren köyümüz her zaman vatanına, milletine, bayrağına ve bağlı olan bir köyümüzdür. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar Ömer Başkanımıza ve ekibimize teşekkür ediyoruz. Bizleri bu araya getirdiği için sağ olun, var olun.
Aramızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Çiçeği Burnu'nda ilçe başkanı. Gelir gelmez büyük bir yarışa girdi. Ayhan Örs Beyefendi ve bu Horasanlar Derneği'nin de bir dönem başkanlığını yapmıştı. Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine aramızda kendisi de Horasanlı hemşerimiz olan H D P ilçe başkanı Yavuz Kahraman Beyefendi aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. AK Parti Arnavutköy Belediye Meclis Üyemiz Sayın Nurettin Genç Beyefendi aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyelerimiz Reis Çelik Beyefendi ve Hikmet Taş Beyefendi, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Erzurumlar her alanda temsil edilebilmeli, temsiliyette hakkaniyet olabilmeli diyoruz. Dolayısıyla mahallelerimizde de çok sayıda Erzurumlu hemşerimiz olunca da Erzurumlu muhtarlarımız da Arnavutköy'de öne çıkıyor. Onu, onu seçim müziğiyle hatırlıyoruz. Kim geliyor? Bayram Deli Duman geliyor dedik ve geldi nihayet Anadolu Mahallesi. Biliyorsunuz Arnavutköy'ün en kalabalık mahallesi. Nüfusunun en yüksek olduğu mahallesi ve orada da bir Erzurumlu'nun, bir Horasanlı'nın muhtar olması bizler için bir gurur kaynağı. Kıymetli dostlar, ben müsaadenizle İğdeli Köy Derneği Başkanımız Sayın Mustafa Yıldırım'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Ve kıymetli misafirlerim, hepiniz hoş gelmişsiniz. İğdeli Köy Dernek Başkanı olarak Mustafa Yıldırım, aramızda özellikle Mimar Hüseyin Karakaya bulunmaktadır. Ve Emir Genç Savcı, yeni savcımız aramızdadır. Hepinizde selamları vardır. Çok heyecanlandım. Hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ağıllı Köyü Derneği Başkanımız Mehmet Öztürk Beyefendi'yi ben konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
En genç dernek başkanlarından biriyim inşallah. Size saygı ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.
Muzaffer Aydın, HAKEV Aile Derneği Başkanımızı ben konuşmalarını yapmak üzere buraya alıyorum.
Aziz kardeşlerim, asıl bizim bugün bu araya gelmemizin en büyük sebeplerden bir tanesi birlik, beraberlik adına yapılan bir toplantıdır. Onun için az önce ben arkadaşlara söyleyince diyorlar ki işte dert adamı konuşturuyor. Onun için gerçekten birlik ve beraberlik yönünde biz çok dertliyiz. bin dokuz yüz altmış yılından bu yana bir tesbinin taneleri gibi dünyanın dört bir yerine tağla, dağılan bir Erzurum'un Anadolu, hele özellikle Horasanları. Allah nasip ederse bundan sonraki süreçte Arnavutköy Horasanlar Derneği, işte bu çatının altına alan on dört tane dernekle birlikte bir araya gelmek, beraber sorunlarımızı, problemlerimizi, dertlerimizi istişare etmek için bir araya geleceğiz inşallah.
Ali Ağa Derneği adına, Ali Ağa Derneği'nin de bir üyesi olan, yöneticisi olan, aynı zamanda da az önce ismini zikrettiğim siyasetçimiz olan Nurettin Genç Beyefendi'yi en azından bir selamlama konuşması yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Şimdi dernekçilik hakikaten çok kıymetli. Biz Doğular, biz Erzurumlar için desek, yani biz Doğulular için, Güneydoğulular için çok kıymetli. Artık aileler büyüdü. Öyle aileler tanıyorum ki kuzenler birbirini tanımıyor. Burada dernekçilik faktörü hakikaten dernekçilik işte burada devreye giriyor. Yani burada Ömer Başkan'ın burada köy derneklerini, köy dernek başkanlarını bir araya getirmesi çok güzel bir e, durum. Kendisine teşekkür ediyorum. Gelen herkese teşekkür ediyorum.
Yasev Vakfı'ndan Sami Gül Beyefendi aramızda, ona da çok çok teşekkür ederiz. Evet, Aydemir Aile Derneği'nden Ramiz Aydemir Beyefendi'yi ben konuşmalarını yapmak üzere huzura davet ediyorum. Buyurun efendim.
Ben Aydemir ailesi olarak temsilen burada bulunmaktan gurur ve onur duyuyorum. Hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Özellikle siyaseten bütün başkanımıza tekrar hoş geldin diyoruz. Allah'a emanet olun.
Süleyman Ağa Aile Derneği'nden Metin Yatkın Beyefendi'yi ben sahneye davet ediyorum.
Eskiden dedemin evi, köyünden, evinden biliyorum. Büyüklerimiz hep bir yere toplanır. Dernekçilik bir şey yoktu. Hep orada istişare edilir. Konular irdelenirdi. Sorun varsa sorunlar çözülürdü. İstanbul gibi metropol şehirlerine geldiği zaman dernekçilik olmazsa olmaz bir kanun oldu artık. Ee, bu vesileyle Ömer Başkan'ın böyle bir oluşuma ön ayak olduğu için kendisine teşekkür ediyorum.
Çarıkçılar Aile Derneğimizden Orhan Kahraman Beyefendi'yi ben konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Özellikle Ömer Başkanıma, Horasanlar Derneği'nin bu güzel programı için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Fakı Baba Aile Derneği'nden Reşat Polat Beyefendi'yi ben konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Çok dertliyiz. Dertliyiz ama toplanamıyoruz. Bu dernekler, bu derneklerin amacı ne bilmiyoruz. Horasan Derneği'ne sahip çıkalım. Köy derneklerine, aile derneklerine sahip çıkalım. Onlara dikkat edelim, toplanalım, birlik beraber oluşturalım. Hora, Arnavutköy'de nüfusun çoğunluğu bizde ama bir ağırlığımızı gösteremiyoruz. Siyasette olsun, belediyede olsun, S T K'larda olsun ağırlığımızı gösteremiyoruz. Ama bu ağırlığı birlik beraberlikle oluşturacağız. Sizin sayenizde Horasan Derneği koskocaman bir Horasan Derneği, nüfusu Arnavutköy'ün üçte biri Horasanlar kapsıyor. Dernekte üye sayısı yüz elli iki yüz tane. Niye dört bin tane beş bin tane olmasın? Çünkü ona göre dört beş bin tane olduğu zaman, on bin tane olduğu zaman siyasette de söz hakkı olur, belediyede söz hakkı olur, S T K'larda söz hakkı olur. Hepinize teşekkür ederim.
Evet, Reşat abi güzel bir yere değindi. Bugün aramızda çok kıymetli siyasetçilerimiz var. Az önce bahsettim ya. Hepsi çok kıymetli işler yapıyor kıymetli dostlar. Hepsi temsil ettiği pa- siyasi partilerde bizleri çok iyi temsil ediyorlar. Bizlerimiz, bizim, bizim gurur kaynağımız hepsi. Ama yeterli mi? Vallahi değil, billahi değil. O yüzden Reşat abinin o dertli oluşuna ben de katılıyorum. Ben müsaadenizle kıymetli dostlar, yemek dağıtan arkadaşlar da biraz sakin olursa, biraz sessiz olursa son konuşmacımı çağırmak istiyorum. Eğertaş Aile Birliği Derneği'nden Sait Karasu Beyefendi'yi ben konuşmalar yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Biz Horasanlar olarak Arnavutköy'de bir numara olmalıyız. Önümüzde bir yerel seçim var. Hepimiz ona göre elimizi taşın altına koyalım, gövdemizi taşın altına koyalım. Hepinize afiyet olsun.
Çok net ve keskin bir mesaj Said abiden. Ben son konuşmacı olarak, kendisi de yine çiçeği burnunda bir siyasetçiydi yakın zamanda, hala devam ediyor. Kaynarca Köy Derneği adına Sayın Orhan Polat Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun.
E, gerek iş hayatında, gerek sosyal hayatta, gerekse diğer bütün alanlarda Erzurumlu olmak her zaman en önemli referansımız olmuştur. Bir Erzurumlu olarak herhangi bir yere gittiğimizde Erzurumlu, Horasanlı olduğumuzu söylediğimizde bize başta referans olarak dönmektedir. Bu mirası bize taşıyan bütün büyüklerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu mirasın üzerine ekleme yaparak devam eden değerli arkadaşlarıma ve bu mirası devralacak bütün gençlerimize de teşekkür ediyorum. Katılımınız için hepinizden Allah razı olsun. İyi günler diliyorum.
Evet kıymetli dostlar, iki bin dokuz yılında kurulan Horasanlılar Derneği'nin mevcut altıncı Başkanı Sayın Ömer Aktaş Beyefendi'yi ben konuşmalarını yapmak üzere güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Selamünaleyküm. Saygıdeğer büyüklerim, değerli arkadaşlarım, değerli ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, dernek başkanlarımız, bütün hemşerilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün bir arada olmamızda emeği geçen başta Horasanlılar Dernek Yönetimine, köy ve aile derneklerimizin başkanlarına, bizlerle beraber olan ilçe başkanlarımıza, meclis üyelerimize, muhtarlarımıza ve burada bulunan bütün hemşerilerimize hoş geldinizler, sefalar getirdiniz demek istiyorum. iki bin dokuz yılında derneğimizin, derneğimizin kuruluşunda emeği geçen başta kurucu dernek başkanı Halit Abay'a ve sırasıyla dernek başkanlığı yapmış Sibetullah Şahin'e, Ali Akar'a, Ayhan Örse, Nurettin Karabayır'a, kaçırmadıysam Ali Akar'a, bütün dernek başkanlarıma ve geçmiş dönemde yönetimlerinde bulunan ve hala hazırdaki yönetimimize teşekkür ediyorum ki bugün emeklerinden dolayı Allah razı olsun bizi bir araya getirmesine sebep oldular.
Efendim ben kısa bir not geçmek istiyorum. Ee, görevi devraldığımızdan bugüne neler yaptığımızı kısaca anlatmak istiyorum. Ama her şeyden önemli bir parantez açarak burada bütün derneklerimizi saydık ama Horasan Derneği'nde büyük bir değer var arkadaşlar. Gençlik kollarımızı oluşturduk. Sağ olsun bütün köylerde olan gençlerimiz bir araya geldiler. Yani biz ne kadar bir araya gelmediysek onlar bizi ısrarla sıkıştıra sıkıştıra biz bir araya geleceğiz. Dernek olarak bir arada bulunacağız. Onlar da burada hepsi bir arada oturmuşlar. Onları da tek tek selamlıyorum. Sağ olsunlar. iki bin yirmi iki yılında almış olduğumuz hizmet bayrağını tüm Horasanlılara hizmet etmek adına resmi ziyaretlerimizi başladık. Ramazan ayında yine aynı salonda e, geniş katılımlı bir iftar programı yaptık. Nasip oldu, dernek bütçesi olarak oluşturduğumuz nakdi ve kumanya yardımlarını ihtiyaçlı ailelere ulaştırabildik. Peşi sıra Aşure ayında Arnavutköy'lü hemşerilerimizle bir araya geldik. Yetinmedik, dedik ki aynı kazanı biz bu Afrika'da da kaynatarak oradaki kardeşlerimizle aynı sofranın paylaşmanın lezzetini tadalım istedik. Onlara da aynı şekilde ikramlarımızı sunduk. Üniversiteli öğrencilerimize Horasanlılar Derneği olarak yüz öğrencimize burs imkanı sağladık. Yaşanan deprem felaketinde ilk olarak AFAD'a teslim etmek adına tıbbi ve gıda yardımlarımızı ulaştırdık. Ve akabinde ise dernek olarak oluşturduğumuz bütçe ile deprem bölgesini birebir de ziyaret ederek oradaki depremzede ailelerle aynı sofrada iftar yapma fırsatını bulduk. Efendim ben çok fazla uzatmayacağım, hakkınızı helal edin. Dernek başkanlarımın da dediği, dediği gibi, değindiği gibi bundan sonraki süreçte dağınık yapıyı ortadan kaldırarak Horasanlılar olarak bir olma hedefiyle çeşitli organizasyonlar yapacağız. Bu anlamda da ben sizlerin desteğini istiyorum. Tüm dernekler olarak, tüm dernek başkanları olarak, siyasetçilerimiz olarak, gençlerimiz olarak, büyüklerimiz olarak ben hepinizin desteğini istiyorum. İnşallah Arnavutköy'de Horasanlı kimliğinin, nüfusun çoğunluğunu sahada da göstereceğiz inşallah.
Çeşitli organizasyonlar derken bunların en başında yedinci ayın yedisinde Allah izin verirse bir futbol organizasyonu olacak. Bundan önce de yaptı dernek başkanlarımız. Hani biz bu programa başlarken e, en çok değindiğimiz konu biz yaptık. Bir tanesini sonuçlandırdık ama bir tanesinde de olumsuz sonuçlar neticesinde yarım bırakma zorunda olduk. Başkanların başta olmak üzere Ömer acaba sonuçlandırabilir miyiz? Yapmayalım hesabına gitti ama ben Allah'ın izniyle bundan sonraki süreçte Horasanlıların futbol değil daha büyük organizasyonları, daha iyi yerlerde olma kriterlerini yerine getirmek adına bu futbol organizasyonunu da dört dörtlük bir şekilde yapacağımıza inanıyorum. İnşallah sizlerin de desteğini istiyorum. Akabinde ise güzel bir piknik organizasyonumuz olacak. Bu da yetmeyecek. İnşallah bütün dernek başkanlarımız ve dernek yönetimlerimizle beraber çok daha büyük, geniş katılımlı aktivasyonlar yapacağız. Şimdi genel olarak konuşmanın içerisinde bir yere değinmek istiyorum. Dernek başkanlarımızın işi zor. Hepinizin kendine göre işleri var, programları var, yoğunluğu var. İster istemez yani hepimiz işimize alakadar olmamız lazım ama dernek başkanının kimse gelmese bile derneğe katılan, katılım sağlamak isteyen siyasetçilere ve misafirlere kapısını açmak zorunda. Açmasa yani dernek başkanlığında da herhangi bir söz hakkı olmuyor, etkinliği olmuyor, faaliyet gösteremiyor. Benim dernek başkanlarımla bir araya gelmek istememin en büyük sebeplerinden bir tanesi de Arnavutköy Horasanlılar Derneği'ne katılım sağlayan milletvekili olduğunda veyahut da milletvekili adayı olduğunda, ayrıca ilçe başkanlarımız da burada, ilçe başkanları, siyasetçilerimiz, muhtarlarımız olduğunda Horasanlıların kalabalık olduğunu, biz oraya gidelim, bir onların da dinleyelim, onların da bize söyleyeceği bir şey varsa biz de onları kaleme alalım. Bundan sonraki süreçte de işleyelim. Ama biz yetersiz kalıyoruz. Biz iletmek adına bir araya gelemiyoruz. Kendimizi anlatamıyoruz. Burada başkanlarım da sağ olsun söylüyorlar, bakın daha iyi yerlerde olmamız lazım. Daha iyi yerlerde olabilmemiz için arkadaşlar bu değil, bundan daha fazlasını bir araya toplamak adına inşallah çok daha iyi yerlerde olmak adına çalışacağız. Ben de dernek başkanı oldum. Ben genç bir kardeşinizim. Hakkınızı helal edin. Yani birçoğunuzdan gencim. Mehmet abi az önce değindi ama ben ondan da gencim. İnşallah ben sizin desteğinizi istiyorum. Hatalarımız olabilir, kusurlarımız olabilir, eksiklerimiz olabilir. Ama sizlerden gördüğümüzde, sizlerden öğrendiklerimizle yapıyoruz. Rica ediyorum sizlerden desteklerinizi esirgemeyin, esirgemeyin, esirgemeyin.
Allah sizden razı olsun. Ben çok uzattığımı düşünüyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki programda fazlasıyla buluşmak adına kendinize iyi bakın. Görüşürüz inşallah.
Ben Musa Tarhan'a plaketini vermek üzere Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Sayın Ayhan Örs Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Kıymetli Horasanlı, tabi burada bir siyasi kimliğimizden önce bir Horasanlı ve daha önce de Horasan Dernek Başkanlığı yapmış birisi olarak bulunuyorum. E, siyasi kimliğimizi dışarıda bıraktık. Ömer Başkanımıza ve bütün ekibine bu güzel ambiyansı, bütün Horasanları sabah bu saatinde aynı sofrada nasiplenmeyi örgütleyebildiği için, sizleri buraya toplayabildiği için başta kendisine ve ekibine teşekkür ediyorum.
Ali Akar, Horasan Federasyon Başkanımız, Trabzon'da bir önceden planlanmış bir iş toplantısı vardı. Erzurumlar Dernek Başkanımız Rıfat Baba da Erzurum'da bir ziyaretteydi. Hepinize çok çok selamları vardı. Üzerimde kalmasın.
Özellikle dernek başkanlarının hepsi buradayken kendilerinden rica ediyorum. Naçizane bir kardeşleri olarak öncelikle taziye yemeklerini mümkün ise kaldıralım. Bunu el birliğiyle eğer yapabilirsek ekonomik koşullarda diğer insanlarımıza yardımcı olmak zorunda kalırız. Çok konuşacak şeyler var. İnşallah bir dahaki toplantıda bazı konuları ele alır. Daha detaylı bir şekilde istişaremizi yaparız.
Horasan hemşehrilerimiz başta Ömer Başkanımıza, ekibine ve Horasan'ın bütün köy dernek başkanlarına, siyasi partilerin değerli temsilcilerine, sizler sabahleyin buraya gelen bütün Horasan halkını saygıyla selamlıyorum.
Arnavutköy Belediye Meclis Üyemiz Reis Çelik'i ben sahneye davet ediyorum. Reis abi buyur.
Tabii bir siyasi kimliğimiz var hepimizin ama burada o, her şeyden önce Erzurumlu bir birey, Horasan'ın bir evladı olarak ben de hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Ömer Başkanımıza bizleri bugün bu çatı altında bir araya getirdiği için kendisine teşekkür ediyorum.
Özellikle her konuda, her platformda bizleri her zaman yanında çağırıp desteklemiştir. Yönetim ve kendisine teşekkür ediyorum. Hepsize saygılar sunuyorum.
Evet kıymetli dostlar, kurucu başkanımızın da iki çift kelamını almak istiyorum. Başkanım buyurun.
Teşekkür ederim. Benim sizden bir ricam, biz bunu kuruluşundan beri söyledik. yirmi bin Horasan'ın burada olmadığını biliyoruz ama yirmi bin Horasan'ın gönlü burada olduğunu biliyoruz. Onun için sizler Horasan'ın temsilcileri olarak Hala eksik olan köy derneklerimiz vardır. Buna ihtiyacımız vardır. Horasan, Horasan'ın köy derneklerinin olması belki Horasan Derneği'ni Horasan Federasyonu'na çevirebiliriz.
Fotoğrafımızı da aldık. Mezar abi konuşmak ister misin? Mezar abi utanıyor.
Hepinizi selamlıyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Soframızı bereketlendirdiniz. İnşallah bir dahaki programda buluşmak dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun.